American citizen, straight, there is no Turkish citizen. Forget the Turkish citizen. As American citizen, what would Erciyes Üniversitesi'nde, hastanesinde 5 gündür yatmaktayım.
Hı hı.
Ve bu medikal faturalar, 5000 liralık faturalar ödeyemeyecek haldeyim. Ve mağdur kaldım. Hiçbir güvenlik bana yardımcı olmuyor.
Hı. Amerikan vatandaşısınız.
Amerikan vatandaşıyım, aynı zamanda Türk vatandaşıyım.
Evet.
Türk vatandaşı olarak ikamet olmadığından dolayı bana ne yeşil kart verilebiliyor ne de diğer sosyal hizmetler verilebiliyor.
Hı hı.
Bunun böyle olacağını nereden bilebilirdim? Yani bir kaza oldu.
Merdivenden düştünüz.
Evet.
Hı hı.
Yani tedarikli gelemedim. Yani fazla parayla gelemedim. Üstünde de bir şey yok. Verilecek bir şeyim yok.
Evet.
Türk vatandaşıyım. Her tarafa gidildi. Her taraf kapandı.
Evet.
İkametgahınız olmalı.
İkamet olmadığından dolayı.
Evet efendim.
Amerikan konsolosuna telefon ettik.
Hı hı.
Onlar diyor böyle bir sistemimiz yok. Biz yardım edemeyiz. Ben peki Türk vatandaşı mıyım? Amerikan vatandaşı mıyım? Ne olduğumu bilemiyorum. Ve her gün her gün binlerce Suriyeli geliyor.
Hı hı.
O kadar Suriyeli geliyor, buyur ediliyor. Suriyeliler kardeşlerimiz.
Maaş bağlanıyor.
Maaş bağlanıyor, her şeyi gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ama şurada Türk vatandaşı olarak bir tek kişi gelmiş, ben kardeşleri değilim.
Hı hı.
Taburcu aslında yapacağız dediler 2 gün evvel.
Hı hı.
Yalnız edilmedim.
Hı hı.
Soru sorduğum halde etrafınızı getirin. Yani refakatçini getirin. Nerede yakınınız falan denildi.
Hı hı.
Ve bugün söyledim. Bugün de bir cevap alamadım. Ardından bu demirleri yapan insanlar geldi.
Hı hı.
Yani
Doktorlar geldi.
doktorlar geldi. Doktorlar değil.
Medikal.
Medikalciler geldi. Biz dediler paramızı istiyoruz.
Evet.
Faturası ödenmesi lazım. Bize senet imzalamanız lazım dedi. Bundan evvel de 3-4 gün evvel
Hı hı.
Öbür medikalciler geldi. Biz bunu sökeceğiz dediler. Peki dedim, ben söküldüğü zaman bu dağılırsa ne olacak? Ben Amerika'ya tekrar dönmem gerekiyor. Ne olacak peki? Biz dedi zaten evvelden de sökmüştük bunu.
Hı hı.
Birisinden sökmüştük denildi bana.
Hı hı.
Ben dedim böyle saçma şey olamaz dedim ya. Takılan şey nasıl sökülür?
Evet. Efendim, Amerikan konsolosluğuna, Türkiye'deki Amerikan konsolosluğuna İngilizce olarak bir şeyler söyler misiniz? Sizin durumunuzla alakalı.
Yes, I'm a Turkish citizen. My name is Yasar Murmur, and I've been in the United States for about 27 years. I had no financially problems before, but in last 3 years, I have a financial difficulties, and I'm losing everything and what I have in the United States. And that's what I was just searching for the job for 3 years. I haven't succeeded anything. And now I might be getting something in Turkey to find a job and regular people, like a regular people, decent life. But I don't have anything right now. So it's that huge problem. And embassy told me that they have no system to provide any money, Turkish money to pay. And they only negotiator, like finding a relatives or the friends, they're going to be searching donations. But everyone has their own people, everyone their own financial problems. No one would give nothing. So that's, I am very difficult situation right now. And this is insane. I have no one like that, and I have only two friends here, and that's the only thing that I have. I was visiting them and just to go on a search for a job if I would be able to, and then I was coming back for